Cem, hazır mıyız? Memo, Ferit, tamam mıyız? Yayına başlıyoruz. Canlar hoş geldiniz. Fizik Pratik kanalıma ben Umut Hoca. İkinci dönemin son yazılısına geldik artık. Sevgili arkadaşlar, sizler için 10 tane çok tatlı soru hazırladım. Biliyorum çok zorlu bir süreç geçirdiniz bu dönem. Çünkü fizik konularının neredeyse 3'te 1'i 11. sınıftaydı. Bu yazılımızda biraz zorlu bir yazılı olacak ve ben size elektrik ve manyetizma sorularından oluşan 10 adet soru hazırladım. Bu soruların arkadaşlar PDF'ini aşağıya bırakacağım. Elbette ki videoma geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı ve bu güzel kanalı arkadaşlarımıza önermeyi unutmuyoruz. Ben hazırım, sınıfım hazır. Eğer siz de hazırsanız arkadaşlar hadi gelin konumuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sorumla başlıyorum. 1. Artı 2Q yüklü cismin yatay düzlemdeki K ve L noktalarında oluşturdukları elektrik alanların büyüklükleri oranı EK bölü EL kaçtır? Sevgili arkadaşım, elektrik alan formülünü şöyle bir hatırlayalım. E eşittir K Q bölü D kareydi. Peki arkadaşlar, K noktasında ne yapıyorduk? Sanki artı bir birim yük var gibi düşünüyorduk. O zaman K noktasında ve L noktasında artı bir birim yük var gibi düşünüyorum ve yazıyorum. 2Q artı 1 ne yapacaktır? İtecektir. O zaman K noktasındaki elektrik alanı yazarken K çarpı 2Q bölü D kare diyeceğim. Ama L noktasındakini yazarken K çarpı 2Q bölü 2D mesafe var. O zaman 4D kare diyeceğiz. Bunları arkadaşlar oranladığımızda cevabımızın 4 çıktığını göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Sıra geldi ikinci sorumuza. M noktasında bulunan artı Q yüklü cismi L noktasına taşımak için yapılması gereken elektriksel potansiyel enerji kaç KQ kare bölü D'dir? Bakın, elektriksel potansiyel enerji. Biliyorsunuz ki bu skaler bir ifade. Sevgili arkadaşlar, biz ne yapıyoruz? K noktasından L noktasına taşıyoruz. Yani bir iş yapıyoruz. Peki iş neydi arkadaşım? İş potansiyel enerjideki değişime eşitti. Güzel. Son potansiyel enerjimiz L noktası. Yazıyorum. K çarpı 2Q çarpı Q bölü aradaki mesafe 3D. Bundan neyi çıkaracağız arkadaşlar? İlk potansiyeli, yani K çarpı 2Q çarpı Q bölü 4D'yi çıkarıyorsun sevgili arkadaşım. Buradan arkadaşlar yola çıkarak ne yapıyorum? K çarpı 2Q kare parantezinde 1 bölü 3D eksi 1 bölü 4D şeklinde yazıyorum. Paydaları eşitlediğimiz zaman K 2Q kare bölü ne çıkacaktır? 12D çıkacaktır. Yani sonucumuz KQ kare bölü 6D olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sıra geldi 3. sorumuza.
Ağırlığı 36 Newton olan artı Q yüklü iletken küre yüklü levhalar arasında şekildeki gibi dengededir. Buna göre bu küreye etki eden elektriksel kuvvet kaç Newton'dur? Arkadaşlar artı Q yüklü parçacığa ne yapmış? Artı yükler itmiş, eksi levha çekmiş. Dolayısıyla bakınız önce kuvvetleri yazarsanız sağ tarafta gösterdiğim vektör kuvveti ifade edecek. Aşağı doğru da bizim ağırlığımız var 36 Newton, onu da yazdık. 53 dereceyi de yöndeş açılardan yerine koyalım. Tanjant 53 kuvvetin ağırlığa oranıdır sevgili arkadaşlar. Peki tanjant 53 nasıl bulunur? Sin 53 bölü kos 53 ile yani 4 bölü 3 şeklinde ifade ederiz. F'imiz arkadaşlar bilinmiyor, onu soruyor zaten. Ağırlığımız da 36 Newton'muş. Sadeleştirmeleri yapalım. Kuvvetimizin 48 Newton olduğunu buluruz sevgili dostlar. Sıra geldi dördüncü sorumuza. Birbirlerine paralel X, Y, Z iletken levhaları 2 volt ve 6 voltluk gerilimlere sahip üreteçlere bağlanmıştır. X levhası önüne koyulan artı Q yüklü cismin Y levhasından çıkış hızı V1. Z levhasına çarpma hızı da V2. Buna göre yüklü cismin hızları oranı V1 bölü V2 nasıl bulunur? Arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Yapılan işin kinetik enerjideki değişime eşit olduğunu biliyorduk. Yapılan iş paralel levhalarda Q çarpı V ile bulunur. O da 1 bölü 2 M V kare ifadesine eşittir diyorduk. Şimdi plakalara baktığımızda bakınız üreteçler düzgün bağlanmış. Artı eksi artı eksi. Lütfen buna dikkat et. Çünkü burası çok önemli. Sevgili arkadaşım ilk olarak X'ten gelip Y'den çıkarken Q çarpı 2V potansiyelim var. 1 bölü 2 M V1'in karesi olacak şekilde bir hızla dışarı çıkıyor Y'den. Peki Z'ye çarpma ne yapacaksın? Q çarpı 2V ile 6V düzgün bağlandığı için topluyorum arkadaşım. Yani totalde 8V diyorum. 1 bölü 2 M V2'nin karesi oluyor. Bunları oranladığımda Q'lar sadeleşti. 1 bölü 2 M'ler sadeleşti. 2V 8V ile 1 bölü 4 olacak şekilde sadeleşmeler yapıldı. Her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar V1 bölü V2'yi 1 bölü 2 olacak şekilde buluruz sevgili dostlar. Sıra geldi kondansatör soruma. Burada da arkadaşlar bir yorum sorusu sordum size. Bakınız şekildeki devrede kondansatörün levhalar arasına yalıtkan madde koyulursa yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi öncelikle ben kondansatörün sığasını E0 A bölü D ile bulduğumu hatırlayayım. Sonra E0 dediğimiz boşluğun dielektriğiydi. Ben buraya yalıtkan koyduğumda E0 değerini arttırmış oluyorum. Peki bunu arttırmak ne demektir? Sığayı arttırmak demektir. Bakıyorum şimdi kondansatörün levhaları arasındaki elektrik alan artar diyor. Arkadaşlar elektrik alan V bölü D yani potansiyel bölü mesafeydi. Levhalar arasındaki mesafeydi. Ancak burada herhangi bir şekilde ne potansiyeli değiştirdiniz ne de levhalar arasındaki mesafeyi değiştirdiniz. Dolayısıyla birinci yargı olmayacak.
Kondansatörün yükü artar. Arkadaşlar diğer formülümüz C eşittir Q bölü V idi ve sığ arttığı için yük de artacaktır. Demek ki ikinci yargımız doğrudur. Kondansatörün enerjisi artar diyor. Enerji formülümüz neydi? 1 bölü 2 C V kareydi. Potansiyelimiz değişmiyor ama sığamız artıyor. Dolayısıyla enerjimiz de artacak. Üçüncü yargımız da doğrudur. Cevabımız E seçeneği olacaktır diyoruz sevgili dostlar. Evet canlar, sıra geldi 6. soruya. Şekildeki KL noktaları arasındaki kondansatör devresinin eşdeğer sığası kaç C olur demiş. Arkadaşlar eşdeğer sığ sorusu burada var. Bakıyorum şimdi soruma. Eğer ben seri paralel bağlanmayı burada görebiliyorsam harflendirme yapmama gerek yok. Ama eğer göremiyorsan ben sana harflendirmeyi öneriyorum sevgili arkadaşım. Şimdi burada ben arkadaşlar hemen şu iki devrenin ortasına M harfini yerleştiriyorum. Şimdi K'dan M'ye, M'den de L'ye gidecek şekilde bir sıralamamı yazıyorum. Öncelikle arkadaşlar yukarıda bakınız şurada gördüğünüz 3C'lerin seri olduğunu görüyorum. 3C'lerin seri olması nasıldı arkadaşım? Hatırlayın kısa yöntemi arkadaşlar. Eğer sığalar aynıysa tek bir tanesini kol sayısına bölüyorduk. Yani kaç tane seri bağlıysa onlara bölüyorduk. Burada 3 tane C'miz olduğuna göre 3C'yi 3'e böleceksiniz ve burada KM arasında C kadar bir sığanız olduğunu söyleyeceksiniz. Ayrıca bakın burada bir de 5C'miz var altında. Sonra gelelim MN arasına. Bakın burada 2C ve C var arkadaşlar ve bunların her ikisi de nedir? Sevgili gençler paralel. Bunların toplamına da ne diyeceksin? 3C diyeceksin. Şimdi 5C ve C yine paralel. Bunlar da 6C'yi oluşturacak. Bakınız KM arasında 6C, ML arasında da 3C'niz var. Burada da arkadaşlar pratik yöntem çarpımları bölü toplamlarıydı. Hatırlayacaksınız. Eşdeğer sığayı bulmak için 6C ile 3C'yi çarp, toplamları 9C'ye böl. Böylece cevabının 2C olduğunu göreceksin sevgili dostum. Evet arkadaşlar, sıra geldi manyetizma sorularına. Üzerlerinden sırasıyla 2i ve 4i akımlar geçen tellerin O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alanın büyüklüğü ve yönünü bulunuz demiş. Arkadaşlar hatırlayacağız. Baş parmağımız akım yönü. Ondan sonra dört parmağımızı hangi noktanın manyetik alanı olacaksa oraya doğru yönlendiriyorduk. Avucumuzun içi de manyetik alan yönünü veriyordu. Şimdi hemen sayfa düzlemine yerleştirdiğimde baş parmağım 2i'yi gösteriyor, dört parmağım da O'yu gösteriyor. Bakınız avuç içim nereye gösteriyor? Sayfanın içini gösteriyor. Dolayısıyla 2i'lik akımın içe doğru bir manyetik alanı var O noktasında ve 2K 2i bölü D ifadesiyle bunu buluyoruz.
Aynı şeyi bu sefer 4i için yapalım ama 4i'nin akımı aşağı doğru. 4 parmak O'yu gösteriyor. Avuç içim ne yapacak? Yine içeriği gösterecek. İçe doğru arkadaşlar yine B eşittir 2K 4i bölü D şeklinde olacak. Ve biz ne yapacağız? Bu manyetik alanları toplayacağız arkadaşlar. Çünkü her ikisi aynı yönde. O zaman ne diyeceksin? Toplam manyetik alanımız 4K'yi bölü D yukarıda. Aşağıda da 8K'yi bölü D var. Toplam 12K'I bölü D kadarlık bir manyetik alan olduğunu söyleyeceksin sevgili dostum. Evet gençler, sıra geldi 8. sorumuza. Sayfa düzleminde bulunan X, Y ve Z tellerinden sırasıyla 3I, I ve 2 akımlar geçmektedir. X telinin Y teline uyguladığı manyetik kuvvet F ise Y teline etki eden bileşke kuvvet kaç F olur demiş. Arkadaşlar kuvvet formülümüz F eşittir 2K I1 I2 bölü D çarpı L şeklindeydi. Şimdi şunu hatırlayalım. Aynı yönlü akım geçen teller birbirlerini çekerler. Zıt yönde akım geçen teller ise birbirlerini iterler. Şimdi baktığımda sevgili arkadaşım X telinin Y teline uyguladığı manyetik kuvvet F'miş ama X ve Y'den zıt yönde akım geçiyor. Demek ki X Y'yi itiyor sevgili dostum. F ile itiyor. Ve bu F'in değeri de yazıyorum 2K çarpı 3I ile i'nin çarpımı 3I kare bölü D kadar. Peki sevgili arkadaşım Z ve Y'ye baktığımda onlar da zıt yönlü. O zaman Z de Y'yi itecek. Peki buna da ne diyelim? F üssü diyelim. F üssümüz arkadaşlar 2K 2I kare bölü D kadar. Şimdi baktığımızda birincisi F dediğimiz 6K I kare bölü D. F üssü de 4K I kare bölü D. 4 6'nın 2 bölü 3 katı olacak. Yani biz 2F bölü 3 kadar diyebiliriz arkadaşlar Z'nin Y'ye uyguladığı kuvvete. Bileşkeyi alırken ne yapacaksın? F'ten 2F bölü 3'ü çıkaracaksın. Dolayısıyla bizim F bölü 3 kadarlık bir bileşkemiz vardır diyeceğiz sevgili dostlar. Evet, beyin yakan soruya geldik. Arkadaşlar şekildeki sayfa düzleminden içeriye doğru 5 Tesla büyüklüğünde manyetik alan içerisinde iletken ray üzerindeki demir çubuk 4 metre bölü saniye hızla hareket ettiriliyor. Bu devreden geçen akım kaç amper olur demiş. Sevgili arkadaşım hatırla FBI vardı değil mi? FBI, eller yukarı. Şimdi FBI'yi ne yapıyoruz? Bu soruda uyguluyoruz. Baş parmağımız hızı ifade ediyor. İşaret parmağımız manyetik alanı, 3 parmak kuvvet yönü. Baktığımızda arkadaşlar yukarı doğru bir kuvvetimiz olduğunu görüyoruz. Kuvvetin yönü artıları gösteriyordu. Eksiler de hemen zıt taraftaydı. Ben bu devreyi hemen artı eksi şeklinde eğer çizersem arkadaşlar benim EMK'm vardı. EMK formülümüz neydi?
bavuldu. Sevgili arkadaşlar hemen şekilde de göreceksiniz. Manyetik alanımız 5 Tesla, hızımız 4, boyumuzu da 10 santim vermiş yani 0.1. Dolayısıyla arkadaşlar bunların çarpımı ne yapar? 2 volt yapar. Peki biz neyi biliyoruz devrelerden? Vır formülü biliyoruz. EMK'yı V yerine kullanabilirim burada. E eşittir I çarpı R diyebilirim. Yani 2 eşittir I çarpı 20'den akım 0.1 amperdir diyeceksin sevgili arkadaşım. Geldik 10. soruya arkadaşlar. 10. soruda bir bobin devremiz bir de kondansatör devremiz var ve bunlar alternatif gerilimle çalışıyor sevgili dostlar. Şekil 1 ve şekil 2'deki devrelerde üreteçlerin etkin gerilimleri sabit kalmak koşuluyla akımların Buna göre devreden geçen akımlar için ne söylenebilir demiş.
Frekansları artıyor.
Şimdi sevgili dostum, öncelikle şöyle yapalım. Biz XL'yi yani bobinin direncini nasıl buluyorduk? Nasıl? 2PFL ile buluyorduk. Peki XC'yi nasıl buluyorduk arkadaşlar? XC'yi o da 1 bölü 2PFC ile buluyorduk. Şimdi sevgili arkadaşlar bizim etkin potansiyelimiz sabitmiş. I etkin çarpı XL ya da V etkin eşittir I etkin çarpı XC şeklinde iki tane formülümüz var. Eğer frekansı arttırırsam ben bobinin direncini arttırmış olurum. Bobinin direnci artarsa bobinden geçen akımı da azaltmış olurum. Demek ki ilk olarak A1 ampermetresinin azaldığını söyleyeceğiz arkadaşlar. Gelelim ikincisine. Sığacın frekansını arttırdığımız zaman direnci azalır. Direnci azalırsa akımı artar. Demek ki A2 de artmak zorunda sevgili arkadaşlar. Cevabımız azalır artar olmalıdır. Cevap B seçeneğidir diyoruz sevgili dostlar. Arkadaşlar 10 adet sorumuzu bitirmiş olduk. Artık ikinci dönemin son yazılısının da güzel geçmesini diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. İnşallah sınavınız çok güzel geçer. Topluluk kısmından lütfen notlarınızla ilgili beni bilgilendirin. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.